Şimdi hemen vişnelimizi yapalım. Nasıl oluyordu?
Yarım kilo vişnemiz var. Çekirdekleri ayıklanmış. 250 gram lor, 1 çorba kaşığı tereyağı, yarım limon suyu, 2 adet yumurta.
Evet. Koyalım Ayşe Hanım. Hem koyalım hem yapalım.
Hemen. Tamam.
Yumurtayı koyuyorsun. Evet.
Hepsini koyuyoruz. Limon suyunu,
Hı. Evet.
loro,
Oh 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 oh. Harika.
tereyağını üstüne bir kaşık öyle koyacağız. Şekeri de
Hemen bir yağlanmış bir cam kaba koyacağız şöyle.
evet. Ben dedim bir bardak koyuyorum diye. Arzu eden 1,5 koyabilir.
Evet, onları ben şu tarafa alayım Ayşe Hanımcığım.
Ha, pardon. Bunu hepsini böyle karıştırıp güzel
Lor peyniri koydum, vişne, yumurta, şeker.
yumurta, şeker, limon suyu, kabartma tozu falan hiçbir şey.
Bu da çok pratik, hemencecik. Peki donmuş vişnem var dolapta, değerlendirmek istiyorum.
Aynısını yapabilirsiniz.
Aldım koydum mesela, olur mu?
Donmuş vişneyi yaparken çözdürmeden yapsınlar yapanlar.
Ha, buzuyla yapsınlar.
Evet, çözdürme, evet.
Güzel bilgi. Güzel bilgi.
Buzuyla.
Evet Ayşe Hanım, olaysın.
Çünkü eğer buz çözdürüp yaparlarsa çok sulanır. Bu kadar.
Çok merak ettim bunun pişmişini. Ellerine sağlık. Kaç dakikada ne kadar?
180 derecede 10 dakika.
Ayşe Hanım, bu kitabında bunlardan var mı? Bu tarifler var mı ikisi de?
Var, var, var.
Çok merak ettim. Süper, inanılmaz güzel bir, çok iyi anlatımlı, çok kolay bilgilenilecek güzel bir damla sakızlı kurabiye, Elizabeth kek, elmalı bisküvi, Hindistan cevizli limonlu kek. Harikasın, harikasın.
Bu kadar.
Ayşem çok pratik, hemencecik yani misafir geldi hemen al karıştırıver.
Evet, hem vaktimizi almıyor, hem hafif, lezzetli.
Vallahi süpermiş. Ellerine sağlık. İyi ki varsın.
Hemen fırına götür. Üstüne de tereyağı.
Kaç dakika dedin?
10 dakika. 180 derece önceden ısıtılmış fırında. Püf noktası soğuk fırına koymasınlar, sulanır. Sıcak fırına konacak. En önemlisi bu.
Tereyağını parça parça üstüne mi koyuyorsun?
Evet, parça parça tereyağını üstüne koyacağım.
Evet.
Hemen önceden ısıtılmış 180 derece fırında 10 dakika pişireceğim.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum Ayşe Tüter.
Rica ederim. Rica ederim.
Evet, kalbimizdeki yeri bambaşkadır her zaman. Hocam tekrar hoş geldiniz. Eğitim.